Balık sezonunun açılmasının ardından her gün tezgahları süsleyen palamut, Karadeniz'de son dönemine yaklaştı. Tanesi yüz yirmi beş liraya satılan palamutun yerini kilosu yüz elli liradan satılan hamsi almaya hazırlanıyor.
Palamut kalmadı ki. yüz yirmi beş lira ne kadar geliyor? Hı? yüz yirmi beş olanlar ne kadar geliyor? Bir kilo
Balıkçı Hülya Kılıç palamut severlere uyarılarda bulundu. Palamutun artık azaldığını ve buzluklara girme zamanının geldiğini belirten Kılıç, palamut gitgide azalıyor, son demlerini yaşıyor. İnsanlar buzluğa palamut koymak için alışveriş yapıyor. Palamut bitiyor ve inşallah hamsi çoğalacak. Fiyatlar da ona göre düzenlenecek. Tezgahımızda şu anda Karadeniz hamsisinin kilosu yüz elli lira, Marmara hamsisinin kilosu ise iki yüz elli ile üç yüz lira arasında değişiyor dedik.
Palamut gitgide azalıyor. Son demlerini yaşıyor. İnsanlar e, buzluğa palamut koymak için şu an yarış vaziyetinde. E, ilerleyen zamanlarda palamut bitiyor, hamsi çoğalacak. İnşallah fiyatlar da ona göre olacak. Şu an tezgahımızda yüz elli lira Karadeniz, iki yüz elli üç yüz lira arası Marmara hamsi tüketiliyor. E, bunlar palamut bitince daha da düşecek, daha bollaşacak. O zaman insanlar daha da küçük balığa doğru yönelecek ve fiyatlarımız da ona göre daha düzgün olacak. Palamutun şu an tam buzluğa koyma dönemi. Koydunuz koydunuz bir hafta on gün içinde e, artık palamut kendini kaybedecek.